Selam arkadaşlar. Bugün arkadaşlar şimdi çok güzel bir şey yapacağız arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar size bir de Omnitrix nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Hepinize de sabahınıza selamlar. Arkadaşlar bugün Omnitrix yapacağız arkadaşlar. Haydi isterseniz başlayalım. Böyle arkadaşlar bir kağıt alıyorsunuz. Malzemelerimiz bunlar arkadaşlar. Hemen göstereyim. Malzemelerimiz. Bir tane headgear. Bir tane kurşun kalem. Evet. Yine gaddemi aldım. Bir tane de bunlar neydi ya? Evet yani bu. Kesen. Haydi başlayalım. Böyle bir şey çizeceksiniz arkadaşlar. Benim gösterdiğim gibi. Çizeceksiniz. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi noktamızı çizdik. Dairemizi de çizdik. Ve arkadaşlar dairemizi keseceğiz. Arkadaşlar hangi Omnitrix'imi yaptığımı gösterebilmek istiyorsanız arkadaşlar normal Omnitrix yapayım. Klasik de olabilir, reboot da olabilir. Yani normal yapılışını size göstereyim arkadaşlar. Lütfen arkadaşlar bunda bir beğeni atarsınız. Ne olur abime atacağım bir beğeni kendime. Siz bir tane beğenirsiniz yani. İki beğeni olsun ne olur. Emeğe bayağı uğraştım. Ve arkadaşlar bunu keseceğiz. Gördük kestik arkadaşlar. Şimdi dairemizi keselim arkadaşlar. Gördük kestik arkadaşlar dairemizde. Birinci arkadaşlar bunun kolumuza giren olması lazım. Şöyle bir bakalım bir kolumuza giriyor mu? Bir dakika. Elini kanıtıyorum. Bir dakika ayarlayayım. Yok arkadaşlar bakın hiçbir şey yok arkadaşlar. Yani girdi. Bu arada çizerseniz sizin de kolunuzu girebilir. Benim kolum bu arada. Arkadaşlar hemen geliyorum. Arkadaşlar şimdi beklemenizi size diyeyim. Arkadaşlar bir dakika geliyorum bak. Gördüğünüz gibi böyle gözükecek. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle gözükecek. Şimdi arkadaşlar bu alanı siyah boyayla ekleyeceksiniz. Siyah boyayla boyayacaksınız.
Gördünüz arkadaşlar, bu arada dairemizi çizeceğiz. Bu böyle çizeceğiz arkadaşlar. Çünkü buraya dairemizi yapıştıracağız. Omnitrix'in kapağını yapıştıracağız. Böyle gözü çizeceksiniz. DB'ye ihtiyaç yok, bunu keseceğiz. Gördüğünüz arkadaşlar böyle gözükecek. 6. aşamamıza geldik arkadaşlar. 7. aşamada ya 8. aşamada bitecek. 6. aşamadayız. Bunu böyle bantlayacağız arkadaşlar buraya. Ve bekleyeceğiz arkadaşlar. Hemen kalemleri getirip geleyim. Arkadaşlar hemen <laughs> özür dilerim. Arkadaşlar bu gördüğünüz kapağını yeşil boyayacağız bildiğiniz gibi. Şuraları yeşil boyayacağız. Şu daireleri. Bu biraz kalacak. Ya ay siyah boyayacağız. Biraz kalacak burası. Burası biraz kalacak. Burası siyah yapacağız. Burasını siyah yapacağız. Burası beyaz kalacak. Haydi yapalım. Oh be, renkleri kurtardık arkadaşlar. Göz böyle gözükecek. Böyle gözükecek. Arkadaşlar sonuncu aşamamıza geçiyoruz. Arkadaşlar düz basını kesiyoruz. Arkadaşlar bu çizdiğimiz daireyi beynin uzaylılarını çiziyoruz. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bunları da siz birleştirirsiniz arkadaşlar. Birleştirmeyi şimdi size göstereceğim. Ben tapsam. Böyle gözükecek arkadaşlar. Mutlaka videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı da unutmayın. Bunu arkadaşlar böyle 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 döndüreceksiniz. Uzaylıya basıyorsunuz ve dönüşüyorsunuz arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.